Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle acı zeytinle çubuk ya da çürük mandalina yeme yarışı yapacağız. Şimdi burada kağıtlarımız var kağıt kumların içinde. Onlardan seçecek. İlk önce Hacer bulsun. Buldum. Ne yazıyor?
Acı biber.
Acı turşu ya. Al bakalım. Acı mı?
Acı. Acı.
Çok ama acı.
Çok acı. Yandı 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 yandı.
Şimdi ben yapayım. Bu bana da bir şey çıktı ama. Ne? Bakalım. Mandalina. Ay, çürük mandalina. Şunu yiyelim. Çürük mandalina.
Sıra bende mi?
Hayır, ben daha yemedim çürük mandalinimi. Bir küçük kaldım. Mandalinim çıktı, onu yiyeceğim. Ekşi bir tak var. Al.
Gözükmüyor.
Çok kötü.
Öpme, öpme, öpme.
Hop. Çok kötü vallahi. Fersan çek şunu bırak. Çek çek. Benim bekleme.
Ne çıktı acaba? Başlattım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar, mandalin çok kötüydü.
çubuk çıktı.
<gasps> Ben yemek istiyordum o çubuğu.
Ben de.
Sıra bende. Ya da Hacer'deydi. Evet doğru.
Ben de. Seçiyorum, bakıyorum.
Kredi kuma çok güzelmiş ama.
Acı biber yine ya. Olmaz böyle ya. Olmaz böyle.
<laughs>
Arkadaşlar gerçekten olmaz. Ne güzel. İnşallah mandalina çıkar.
Öyle diyor ya. Bulamıyorum ya. Bulamıyorum. Hah buldum. İnşallah çubuk çıkar. Mandalin çıkarsa öldürürüm. Mandalin. Ya böyle şey olur mu ya?
Ben alacağım. Açayım mı? Açayım mı?
Arkadaşlar çok acıydı ya. Yanıyor dilim.
Çok kötü bu mandalin.
Şimdi sen seç Ferdi.
Seçiyorum. Ne çıkacak bana? Burada patlıyoruz.
Ne çıktı bakalım bakalım.
Çünkü mandalin biraz tatlıymış.
Acı biber. Acı biber çıktı arkadaşımıza.
Acı biber ya. Olmaz böyle ya. Olmaz böyle ya. Arkadaşlar böyle olmaz.
Bu mandalin bu sefer tatlıymış. Bak bakayım acı tadına. Tatlı bu sefer. Değil mi? Çok tatlı bu.
Ağzım yandı.
Dur.
Acı biberler bitti.
Hadi bakalım çubuk ya da mandalin. Çok kötü ya.
Evet arkadaşlar sıra bende.
3 tur oynuyoruz.
Çubuk.
Bana niye çubuk çıkmıyor Allah'ım. Burada bir kredi kumları var.
Ferdi. Amerika'da.
Melike aç.
Çubuk.
Ver sende. Kesin bir mandalina çıktı. Çubuk. Bende. Ver bana. Mandalina.
Gitti Hacer.
Yani bana. Şimdi Melike'de.
Kağıtlar yok. Kağıtlar bitti.
Kağıt bitti arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Beğenip de takip et. Beğenip ve takip edin.
Ve abone olmayı unutmayın. Ya bu kağıt kum da çok güzelmiş. Şuna bak. Yeter dökmeyin. Ya ama acı zeytin çok kötüydü ya. O ne? Mandalina nasıl? Kötü. Evet, çürük mandalina ilk defa yiyorum.
İp çıktı mandalinanın içinden.
<laughs> İlk defa çürük mandalina yiyorum.
Ben de.
Bir video daha isterseniz
Olmaz böyle aşk ya.
kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.